Paradise Garden konutlarından ev aldık. Bu Akkent'in diğer projelerini takip ediyorduk ama bir türlü kısmet olmamıştı buradan ev almak. Ama bu en sonki proje gerçekten bizi büyüledi. Çocuklarımız için bilhassa bu projenin çok daha uygun olduğunu düşündük. O yüzden hiç düşünmeden, hiç beklemeden kararımızı verdik. Öneriyoruz. Önerdiğimiz gibi birçok arkadaşımızı bu projeye kattık. Bu projeyle beraber hani eski komşuluklarımız da burada devam edecek. Birçok arkadaşımız şu an bizimle beraber bu projeden ev aldı. Bulunmuş olduğu alan hem çevre yoluna yakın hem merkezi metromuza 5 dakika.
Akkent'in öncelikli sebebimiz güvenlikli olması, sosyal tesislerinin fazla olması, çocuklarımızın ev değil doğayla iç içe, kendi başlarına aşağıya inip rahatça oynayabilmeleri açısından tercih ettik.
Akkent'te bizi güzel bir yaşam bekliyor. Biz burada çok mutlu bir yaşam olacağını tahmin ediyoruz. Niye? Çünkü Akkent'in bu çevresi bizi gerçekten büyüledi. Bu imkanlar, bu sosyal alanlar bizi gerçekten büyüledi. Burada çok mutlu olacağımıza inanıyoruz.
Evet, çoğu arkadaşımla gelip gezmişliğimiz de var. Çok beğenildi. Kesinlikle tavsiyelerimiz devam ediyor. Birkaç arkadaşımız zaten aldı. İnşallah diğerlerini de getireceğiz. <laughs> Mutfağına bir anne olarak bayıldım. Çünkü iki tezgah olması, içlerinin dolap dizaynlarının çok güzel, tam kullanışlı olması dolayısıyla bu bizi çok cezbetti. Onun için tercih ettik.